Tesadüfen keçeye başladım. Keçeye başladım ama keçeye başlangıçla birlikte çok sağlıklı ve verimli olduğunu hissettim. Çalışma anlamıyla, insan sağlığına, hem bedenen yünün etkisi anlamıyla ve ruhen de o çalışma sisteminin yarattığı etki anlamıyla severek hızlı bir şekilde ilerlettim. Daha sonrasında ustalık ve usta öğreticilik belgelerini alarak Esenyurt Belediyesi'nde ve çeşitli sosyal kurumlarda engelli çocuklara ya da ailelere öğreterek destekte bulunmak istedim. Onlarla ilgili öyle çalışmalarım da oldu. Şimdi keçe ile ilgili İstanbul'da ben atölye açtım. Anka Keçe Sanat Evi diye. Festival zamanı burada sergimiz oldu. Dersim'de keçeyle yaşam alanda işte şavaklar, konar göçer aileler daha çok işte kepenektir, çadırdır, halıdır, kilimdir ya da ona benzer ürünleri kullanarak geçmişte çok çalışmalar yapmış. Ama bu yaşamın azalmasıyla birlikte işte insanların da göç ya da farklı yaşam çalışma sistemleri içerisine girmesiyle birlikte bu çalışmalar azalmış. Mesela ben kendim bile araştırdığımda işte Çemişgezek, Mazgirt, Pertek'te bu çalışmalar çok oluyor. Ürünlere ulaşmakta bile zorlandım ben. Hani burada hani Türkiye'de bazı illerde, bazı yörelerde var. Bunları profesyonel olarak yapıyorlar ama işte mesela araştırmaya giriştiğimde daha çok Çemişgezek, Pertek ve Mazgirt'te yoğun olarak keçeyle ilgilenildiğini öğrendim. Mesela boyama işleriyle ilgili işte kök boya, safran, soğan kabuğu, renklendirmeleri bunlarla yaptıklarını öğrendim. Örnek veriyorum, bebeklerini taşımak için sırtlarına yaptıkları o nasıl diyeyim bebek taşıma çantalarını bile yünle eğerek bebeği, çocuğu sıcak tutup korumak için böyle aparatlar, çalışmalar yaptıklarına şahit oldum. İşte çantaları, patikleri, çeşitli alanlarda yünü kullandıklarını, kepeneklerini, çadırları yaparken mesela genel bilinen bir yanılgı var. Yün sadece sıcak tutar diye düşünülüyor insanların nezdinde. Oysa ki yün insan ısısını sabit tutar. Yazın da kullanabilirsiniz yünü. Yazın kullandığınızda da dışarının ısısını içeri geçirmez. Şavaklar kullandıklarını mesela çadırı kullandıklarında akrep ya da ona benzer böcekler içeri girmiyor. Aslında onlardan da korunmuş oluyorlar. Yaşam alanlarını daha konforlu ve daha sağlıklı yaşanabilir hale getiriyorlar. Örnek veriyorum, tarımla da uğraşıyorsa ektikleri fidelerin tarım böcekleri tarafından yenmemesi için yün sarılarak fidelerin köklerine ektiklerini biliyoruz, konuşmalarımızda öğrendik. Yani hayatın her anında pratik olarak bunu yaşadıklarını tanıklık ettim. Mesela da değerlendirmek açısından. Daha sonrasında çalışmalarım ilerledi.
Sergilere hazırlanırken Dersim kadınlarını yapmaya çalıştım. Özellikle orada beynimde bir şey oluştu. Yani ben bizim kadınlarımızı yaşatmak, onları tanıtmak, insanlara daha görünür kılmak için elimden gelen ne yapabilirim, nasıl bir çaba harcayabilirim diye. Keçeyle bunu bütünleştirmek istedim. Kadınlarımızı yerel, yöresel kıyafetleriyle birlikte yaparak daha görünür ve yaşam şekillerinin daha var olmaları için kendimce elimden gelen katkıyı yapmaya çalıştım. Yerleri işte Şahmaran'dır, Anka'dır, Tavus Kuşu'dur, işte Seyit Rıza, Pirmiz'dir, Dağ Keçileri'dir, onları yaparak daha görünür olmaya gayret ettim. Şimdi burada benim amaçlarımdan birisi Dersim'de özellikle, yani kendim İstanbul'da atölye açtım ama dönüp burada yaşamımı devam ettirmek istiyorum. Burada bir atölye açmak istiyorum. Bununla ilgili de örnek veriyorum, Ovacık Kadın Kooperatifine, belediyeye ya da diğer kurumlara da müracaat ettim. Yani gönüllülük temelinde de ben bu işi yapabilirim. Özellikle gençlerimize ve kadınlarımıza bu sanatı öğretmek için gayret etmek istiyorum. Neden? Çünkü onların hem hobi hem gelir kaynağı oluşturması açısından ne yapabiliriz, nasıl bunu kurumsallaştırabiliriz veya nasıl yaygınlaştırabiliriz bir düşünce içerisine girdik. İlk önce kooperatif kurmayı düşündük. Kooperatifin hukuki çalışmaları ilk etapta bizi hızlandırmamızı engelleyeceği için dedik öncelikle bir atölyemizi kendi aramızda kuralım. Atölyeyi kurarken şöyle bir süreç izledik. Atölyemizi bulduk, yerimizi, ama diyelim ki birisi dolabımızı aldı, birisi sandalyemizi verdi, birisi elindeki ikinci el olan buzdolabını verdi falan derken biz atölyemizi tamamen İmece usulüyle halkla, mahalleyle dayanışarak oluşturduk. Çok da güzel bir atölye yaptık. Oraya insanlarımız geliyor, muhabbet ediyor, kadınlarımız geliyor, mahalle sakinleri geliyor, sosyalleşiyorlar, bir arada muhabbet ediyorlar. Aynı zamanda da çalışma yürütüyorlar. Aynı sistemle işte Dersim'de gelip bunu başarmayı diliyorum yani onun için çaba da harcayacağım. Güzel bir örnek oldu bizim açımızdan da, mahalledeki açıdan da kadınların hareket etmekte, harekete geçmekte biraz tereddütleri olduğunda örnek bir model olunca da bu onlar için güzel bir örnek olup adım atmaya yöneliyorlar. Yani öyle bir çabamız oldu bizim. Mutlaka evden çıkmaları gerekiyor. Yani günlük hayatın rutininin dışına çıkıp kendilerine daha ürettikçe mutlu hissedecekleri bir alanlara dahil olmalarını istiyorum. Yani çağrım bu yönde. Ve kendilerine ne hitap ediyorsa, bu keçe olur, başka bir hobi olur, başka bir sanat olur. Aynı zamanda da ekonomik güçlerini elde ettikçe kendilerine güveni gelip daha ileri bir boyuta kendilerini taşıyacaklar aslında. Bunların hepsi birer araç. Evden çıkmaları gerekiyor. O hapisliğine kendileri o doğal ortamda alışmışlıklarının dışında çıkıp üretime dahil olarak özgürlüklerini gerçekleştirmelerini hedefliyorum. Yani isteğim o yönde, çabam da o yönde.